Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için kartlarla yapabileceğiniz harika bir sihirbazlık numarası hazırladım. Bu numarayı yapmak için hiçbir el çabukluğu gerektirmiyor ve aksine seyirciden aldığınız reaksiyon ise bir hayli fazla. Şimdi sizleri daha fazla meraklandırmayayım. Hemen numaranın performansına geçmek istiyorum. Şu şekilde sizlere kartları göstereyim. Tabii ki seyircimize de. Ancak şu an bir seyirci olmadığı için ben seyirci varmış gibi yapacağım. Sizler de seyirci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bütün kartlar alakasız ve birbirinden farklı. Ancak usulen birkaç kere karıştıralım. Seyirciye de verebiliriz. Seyirci de istediği gibi karıştırabilir. Yani bölmeler yapabilir. Örneğin şu şekilde bölsün arkadaşlar. Daha sonra kartları şu şekilde tarayacağımı söylüyorum ve istediği bir yerde durdurması gerektiğini söylüyorum. Başlıyorum taramaya. Örneğin burada durdursun bizi. Kartına bakıyor. Biz kesinlikle görmüyoruz. Sizler bakın. Evet, daha sonra araya bir yere şu şekilde atıyorum ve kapatıyorum. Gerçekten de arada bir yerde. İsterseniz birkaç kere daha karıştırayım. Burada kartları açıp hissederek kartını bulacağımı söylüyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde kartları açıyorum seyircinin. Şöyle odaklandım. Evet. Şu şekilde başlıyorum aramaya. Kartı sanırım, sanırım, sanırım. Evet, buldum. Bu karttı. Evet, numara gerçekten çok güzel ve hiçbir el çabukluğu gerektirmiyor. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için hemen açıklama kısmına geçebiliriz. Şimdi geldik bu güzel numaranın nasıl yapıldığına. Bu numara yapmak için küçük bir ön hazırlık gerekiyor. Tabii küçük dediysem biraz büyük de olabilir. Bildiğiniz gibi sineklerin eşleri maçalar, karoların eşleri kupalar. Burada hangi kartın eşi neyse sırayla diziyoruz arkadaşlar. Örneğin maça sekiz, karo beş, karo papaz, kupa vale. Bunların zıtları olan kartları sırayla buraya diziyoruz. Örneğin karo sekiz, sinek sekiz gibi. Karo beş, kupa beş gibi. Veyahut da karo papaz, kupa papaz gibi. Yani yirmi altı farklı kartın yirmi altı farklı eşi var. Bunları sırayla diziyoruz ve üst üste koyuyoruz. Umarım burayı anlamışsınızdır. Buradan sonra numarayı yapmaya hazırsınız. Şimdi seyirciye tabii ki kartları karıştırabiliriz ancak bölmeler şeklinde karıştırabiliriz. Örneğin şu şekilde istediği gibi bölmeler yapabilir. İç içe karıştırırsa numaramız bozulur. Ve bir, ben şöyle bir karıştırma yapmıştım. Bunu daha önce göstermedim. Şöyle araya atıyorum. Döngü bozulmayacak şekilde karıştırmalar yapabilirsiniz daha doğrusu. Evet, en son karıştırdığımızı varsayalım ve şu anda seyirciye bir kart seçtiriyoruz. Ve şu şekilde seçtirelim. Örneğin burada dur desin. Seyirci kartına bakarken biz elimizde kalan desteği yere bırakıyoruz. Ve bu desteği de bırakıyoruz. Seyirci tabii ki kartına bakabilir. Bunun hiçbir önemi yok. Örneğin neymiş? Sinek yediymiş. İstediği yere de atabilir. Yani ister alta ister üstte. Bunun hiçbir önemi yok.
Biz kartları aldıktan sonra birkaç sahte karıştırma da yapabilirsiniz. Direkt de açabilirsiniz. Ben örneğin şöyle bir sahte karıştırma yapayım ve direkt açayım. Burada seyircinin kartını nasıl buluyoruz? Hemen bundan bahsedelim. En alttaki karta bakıyoruz. En alttaki kart zaten direkt biz yere bıraktığımız için en alttaki karttan sonraki kart seyircinin kartı. Neymiş? Sinek üçmüş. Demek ki bizim maça üçü bulmamız gerekiyor. Hemen gözümüzle maça üçü buluyoruz. Maça üçten önceki kart neymiş? Maça yedi. Demek ki seyircinin kartı da bunun tam tersi olan sinek yedi. Ve gerçekten de bakın sırayı bozan kart sinek yedi idi. Biraz önce de seçmiştik zaten. Hemen sinek yediyi bulayım burada. Evet, umarım anlamışsınızdır mantığı. Direkt hemen farklı bir kez daha deneyelim. Şu anda sinek yediyi en alta koyduğum için sırayı bozmadım. Yani doğru oldu. Seyirci tekrar bir kart seçsin. Örneğin bu kartı seçsin arkadaşlar. Seçtiği karttan sonra üstteki paketi yere bırakıyoruz ve bu paketi bırakıyoruz. Neymiş? Maça beşmiş. İstediği yere atabilir. Hiçbir önemi yok. Hemen açıyoruz destemizi. Açtık. Ne gelmiş? Kara dört. Demek ki bizim kupa dördü bulmamız gerekiyor. Hemen gözümüzde kupa dördü buluyoruz. Kupa dörtten bir önceki kart neyse onun tam tersi seyircinin kartı oluyor. Bakın sinek beşmiş. Demek ki seyircimizin kartı da maça beşmiş. Maça beş zaten buraya koymuştuk. Zaten sırayı bozan tek kart da o oluyor. Normal yirmi altı yirmi altı olan sırayı. Evet, umarım anlamışsınız, anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.